Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılım ile karşınıza geldim canlarım. Bu videomuzda sizlerle birlikte aklınızdaki kişi, e, güncel duyguları nedir, düşünceleri nedir, buna dair bir açılım yapmak istiyorum. Açılımım her zaman olacağı gibi kolektif bir açılım olacak. Sizler hikayenize uyanı alacaksınız, uymayanı da evrene geri iade edeceksiniz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Ben tabii ki kanalıma abone olan, videolarımı beğenen ve emeğime saygı duyan bütün gönül dostlarıma niyetliyim. Sizler de niyetlerimize dahil olmak ve emeğimize saygı duymak için bizimle sevgi paydasında bulunmanız yeterli olacaktır canlarım. Evet, aklınızdaki kişinin size dair son duygu ve düşüncesi diyeceğiz. Her zaman olduğu gibi harflerim var. E, aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Çıkmazsa da beni dinleyebiliyorsunuz. Bakalım bugünün harfleri nelermiş? Edirne'nin E'si, Kastamonu'nun K'si, Jale'nin J'si, Fransa'nın F'si, bir tane daha Jale'nin J'si, S veya Ş harfi, Rize'nin R'si ve bir daha Edirne'nin E'si canlarım. Bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. O halde ben bir de aklınızdaki kişiden size bir cümle almak istiyorum. Karşınızda olsa şu anda size ne söylemek istermiş? Birlikte olmak istediğim tek kişi sensin dedi. Birlikte olmak istediğim tek kişi sensin. Peki. Ben ilk önce kısaca bir gündemine bakmak istiyorum. Aklınızdaki kişi neler yapıyor? Şu anda gündeminde neler var? Daha sonra da size karşı son duygu ve düşüncesi diyeceğiz. Evet.
Şimdi canlarım, gündemine aklınızdaki kişinin baktığımız zaman zaten bir yalanla açılış yaptık. Demek ki e, gündeminde söylediği yalanlar, dürüst olmadığı bazı durumlar, e, sizi, belki başkalarını, belki de en başta kendini kandırdığı süreçler. Bunlar hakim gibi gözüküyor. Özellikle bu yalanlar sanki kurduğu hayallerle ilgili. Örnek veriyorum. İşte hayalinde çok zengin olmak var, buna dair yalan söylüyor. Hayalinde güzel bir işte çalışmak, güzel bir eğitim almak, güzel bir meslek sahibi olmak, buna yalan söylüyor. Yani hayal kurduğu konularla ilgili yalan söylüyor. Hayalinde olmasını e, istediği ne varsa bunu gerçekmiş gibi yansıtıyor. Önce kendisini, aslında daha sonra etrafındaki insanları bu konularla ilgili kandırdığı bir gündemi açıkçası var. Yani olmuş gibi gösteriyor. Evet, hayal hepimizin hayali var ama hayalimizde olanları yalanla gerçek varmış gibi, gerçekleşmiş gibi etrafına lanse ettiği bir süreci var gibi gözüküyor. Bu da onu birazcık e, kaptırmasına, hani e, bilirsiniz yalan sürdükçe sürdükçe onu gerçekmiş gibi kabullenmeye başlarız. Böyle bir sürece itmiş onu. Şu anda da bunun korkusu, tedirginliği onu tesiri altına almış gibi gözüküyor. Ve artık bir seçim yapıp belli bir noktada artık hani bir karar vermesi gerektiğine inandığı gündemi söz konusu. Zaten bu durumlar, belki de hayatının diğer alanlarında yaşadığı problemler ve sıkıntılar bu kişinin sürekli oradan oraya savrulmasına, hayatında problem yaşamasına, engel yaşamasına ve sıkıntılarla boğuşmasına vesile olmuş. Belirsizlikler beni zaten oradan oraya her geçen gün sürüklüyor ve yoruyor dediği gündemi söz konusu. Hayatımda bir takım durumlar netleşmiyor, gölgeye düşüyor ve ben sıkıntı içerisindeyim dediği gündemi de var. Ve bu sıkıntı onu hem bazı konularda vicdan azabı çekmesine hem de fiziksel ve psikolojik acı içerisinde olup kendine olan güvenini yitirmesine bile vesile olmuş gibi gözüküyor. Bu yüzden bu kişi kendine ilgili bir ani değişikliğe gidip biraz daha köklenmek, biraz daha köklü ve sağlam ilişkiler içerisinde bulunmak ve hani bu fiziksel ve psikolojik acı çektiği süreçleri sağlıklı ve huzurlu bir döneme çevirebilmek için çözüm yolları aramak istediğini bize söylüyor. Hani sanki artık yalanı bir kenara bırakıp, savrulduğu konuları bir kenara bırakıp, vicdan azabı çektiği, güvensizlik yaşadığı, problem yaşadığı her süreci geri plana bırakıp biraz daha <coughs> Hayatının ve geleceğinin için e, köklerini sağlam temele oturtturmak, bir kere daha e, yalan ve yanlış olmaması için temelini sağlam oluşturmak istediği bir sürece girmek istiyor. Sanki zemin ne kadar sağlam olursa olsun, yani insanların karşısına ne kadar net, dürüst veya hayatı bir o kadar doğru yaşamaya yeltelensin, hayatı da güzellikle dolacak olduğuna inandığı bir süreci var. Bunun için hem çabaya girmeye başlamış, hem ulaşmak istediği amaç uğrunda gerçekten artık uğraş ve çaba vermesi gerektiğini, hatta çok çaba gösterip, çok çalışıp emek harcaması gerektiğini ve inançları uğrunda mücadele etmesi gerektiğini de bildiği bir süreci var. Bundan mütevellit de artık hayatında fazla olan ne varsa çıkarmak, köklü bir temizlik yaram- yapmak, işe yaramayan kişilikten, işe yaramayan insanlardan kurtulmak ve arınmak da en büyük arzu ve isteği arasında şu aralar yer alıyor diyebilirim. İşte bunları gündemine meşgul etti. Bunlarla beraber de aslında artık istediği yöne doğru hızlı hareket edip hedefine hızlıca ulaşabileceğini, çünkü artık ok yaydan çıktı. Ee, yani bunlar artık yapayım mı edeyim mi değil, ani bir şekilde hızlıca hareket etmem gereken bir yön dediği gündemi anın enerjilerinde var gibi gözüküyor canlarım. Evet, aklınızdaki kişinin şu aralar gündeminde bunlar varmış. Peki size karşı son duygu ve düşüncelerinde neler hakim diyelim? Size karşı duygu ve düşüncelerinde neler hakim? <coughs> Bakın bir yalan ve kurnazlık da burada verdi zaten. Gündeminde olduğu gibi bir yalan ve kurnazlık aslında hayatının birçok alanında var gibi gözüküyor. <coughs> Şimdi canlarım, size karşı en son duygu ve düşüncelerini sorduğumuzda dengeyle bir açılış yaptık. E, dengelemek istiyor. Bir şeyleri dengeye oturtamadığından hayıflandığı bir süreçten geçiyor. Hatta öyle bir dengeye oturtamamak ki bu. Ee, bir şeyleri yapabileceğine inancını kaybettiğinde sırt dönme, uzaklaşma, ee, en ufacık bir şeyde bittik biz enerjisine kapılma gündeminde hakim gibi gözüküyor. Aslında kendinin bu huyuyla, bu durumuyla ilgili bir şeyleri dengeye oturtmaya çalışıyor diyebilirim. Hatta dengeyle kalmıyor, kendini bu konularla ilgili müthiş bir yargıladığı ve sorguladığı bir süreci de var diyebilirim. Yani evet ben ona karşı sırt döndüm, evet ben ona karşı bir şeyleri geri plana bıraktım, yapmadım veyahut ee, kendimi çok çabuk dolduruşa veya kendimi çok çabuk sıkıntılı döngü içerisine alıyordum. İşte artık aldığım kararlar doğrultusunda bunları dengeye oturtmak, bu konularda bir dengeye gelmek istediğim sürecim var diyor. Ve çok fazla içten içe kendini yargıladığı, niye bir şeyleri oldurmak varken, niye durup oturup konuşmak varken ben sürekli sırt döndüm. Ben belki bir açıklama yapmadan gittim. Bu konuda kendimi yargılıyorum dediği bir düşünce var gibi gözüküyor. Bundan da kalmayıp çok fazla arkanızdan işler çevirmiş olabilir. Tilkilikler, kurnazlıklar ve kandırmacalar yapmış olabilir. Etrafındaki eşinin, dostunun, ailesinin, arkadaşlarının kim varsa lafını sözünü dinlemiş olabilir. Onların aklıyla, onların beklentileriyle, onların arzularıyla hareket etmiş, sizin arkanızdan işler çevirmiş veya sizi sırtınızdan hançerlemiş olabilir. Bu durum onun da canını sıkmaya başlamış gibi gözüküyor. Belki o zaman fark etmedim. Belki o zaman idrak edemedim. Belki o zaman işte e, yalan söylemek, arkandan işler çevirmek benim için basitti veya birilerini dinlemek, birilerinin aklıyla, mantığıyla, beklentileriyle, isteğiyle harekete geçmek benim için basitti. Ama artık ben bir karar veriyorum ve bu karar benim doğruyu bulmama vesile olacak dediği, hatta bu konuda artık atağa geçmeye dediğimiz gibi hazır olduğu bir süreci var gibi gözüküyor. Bu kişiyle evli olabilirsiniz. Bu kişiyle evlenip ayrılmış olabilirsiniz. Bu kişiyle ortak çocuklarınız olabilir veyahut bu kişiyle aranızda çocukluk aşkınız olabilir. E, ya da işte e, kısa süreli bir beraberliktir ama bir şeyler oldukça dolu dizgin ve e, böyle nasıl diyeyim kısa sürede çok fazla yaşanmış olabilir. Bunları çok özlüyor. Hem sizinle beraber geçirdiği vakitleri hem de hayalini kurup da bir türlü belki de gerçekleştiremediğiniz süreç ve olguları çok fazla özlüyor olarak gözüküyor.
Sürekli size karşı hep bir ikilem, hep bir kararsızlık, hep bir dengesizlikle gelmiş olsa da kendisi her seferinde ve şu anda da kendini sizsiz, eksik ve yarım hissediyor. Siz onu tamamlayan diğer yarısısınız. Bunu kendi kabul etmese de, size dile getiremiyor olsa da, aleni bir şekilde konuşamasa da aslında hem onun kalbinde mühürlü hem onun gönlünde mühürlüsünüz. Son duygusunda hala bu mührün devam ettiğini, hala sizsiz eksik ve yarım kaldığını ama bir o kadar da size hatayla, yanlışlıkla, yanlışla geldiğini bizlere söylüyor. İkilemlere düşmesi, sizle sizin aranızda biriyle veya bir durum arasında kalması, sürekli arkanızdan işler çevirmesi, bir şeyleri dengeye oturtamayıp, bir şeyleri yapabileceğine olan inancını kaybettiğinde hadi bana müsaade eyvallah deyip belki de kaçıp gitmesi. Ee, birilerinin ağzının içine bakması. Bunların hepsi sizi sıkıntı ve zorluk içerisinde yoruyor olarak gözüküyor. Ve ama bu konuda da son düşünce ve duygularında yargı verdi. Kendini yargıladı. Hatta bir karar alması gerektiğini inancının da tam olduğu bir süreçten geçtiğini bizlere söylüyor. Şu anda oldukça yorgun, bitkin, ee, hem yap size yaşattıkları hem de aslında hani derler ya bir insanın kendine yaptığı kötülüğü yetmiş milyon bir araya gelse yapamazmış diye. En çok bir insan kendine zarar verirmiş ee, derler. Bu söze de çok inanırım. Evet, böyle bir süreci var. Size verdiği zararın on katını kendi hayatına zarar vererek. Evet, belki bunu en başta kabul etmemiş ama özellikle sanki dokuzuncu ayın ortasından itibaren bu e, enerjiye girmiş olarak gözüküyor. Yani yaptığı hatalarla yüzleşmek. Her şey iyi güzel gidiyor derken şu anda tabiri caizse kolunun kanadının kırık olması ve e, gerçekten bazı konularda kendini yorgun, bitkin ve çaresiz hissetmesine vesile olduğunu söylüyor. Her halükarda sizden e, bir şeyler saklamasının doğru olmadığını idrak etmeye başladığını ama hani son duygumda da hala sevgim var, hala mühürlüyüm, hala kendimi onsuz, eksik ve yarım hissediyorum. Çünkü beni tamamlayan bir diğer yarım kendisi ve ben artık bir noktada denge sağlamak isteyip yeni başlangıç için hissediyor, istiyorum. Çünkü bakın merkezi imparatoriçe. Artık cinsiyetiniz eril ya da dişil hikayenize göre alabilirsiniz. Onun gözünde otoritersiniz. Onun gözünde güçlüsünüz. Ne istediğinizi bilen, hatta Tuttuğunuzu koparan, kendi kendinize yetebilecek potansiyelde bir kişisiniz. Bu da işte size bir noktada daha onun gözünde üstün ve daha onun gözünde mükemmel bir yapıya bürüyor diyebilirim. Son duygularında hem kendine sorgu <coughs> ve yargı içerisinde aldığı hem de hala mühürlen size bağlı olduğunu, hatta bir şeylere telafi edebilmek. Hem size söylediği yalanlar hem de kendi dünyasında yorgun düştüğü, bitap düştüğü, ayakta durmakta zorluk çektiği konularla ilgili emek ve çaba sarf ederek bunlara bir çözüm yolu aradığını da savunduğu gündemi söz konusu diyebilirim. Evet, size karşı en son duygu ve düşüncelerinde bunlar hakimmiş. Peki bir de sizlerle günün olumlama mesajını almak istiyorum. Bakalım bugünün olumlama mesajı neymiş? Ben bedenimden daha fazlasıyım. Ben bedenimden daha fazlasıyım. Günün olumlama mesajıydı. Evet canlarım, bugünlük de benden bu kadar. O halde biz uyanları sevgiyle kabul ettik, uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ettik diyelim. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Beni takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Zil bildirimlerinden tümünü açtığınız takdirde de bizim videolarımızdan ilk sizler haberdar olabiliyorsunuz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Güzel bir hafta sonu geçirmeniz temennisiyle. Hoşça kalın.